dokuz Eylül Üniversitesi Fen Fakültesi Bilgisayar Bilimleri Bölümü hakkında tanıtım gerçekleştireceğiz. Bilgisayar Bilimleri Bölümü bu isimle Fen Fakültesi adı altında Türkiye'de kurulan ilk bölüm olma özelliğini taşımaktadır ve iki bin on iki yılından beri aktif olarak dokuz Eylül Üniversitesi bünyesinde faaliyet göstermektedir. iki bin on altı yılından beri mezun vermektedir. Bölümümüz hakkında öncelikle kısa bilgiler verelim. Bilgisayarlar ve hesaplama sistemlerine yönelik her türlü işlevsel süreçlerin planlanması ve uygulanması için gereken tüm bilgileri kapsayan geniş bir akademik disiplindir. Elek-, genel en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliğinden, e, en temel farkı bilgisayar bilimleri bölümünde donanım ağırlıklı derslerin müfredatta yer almamasıdır. Mikro işlemciler gibi, elektrik, elektronik gibi, fizik gibi derslerin, e, müfredatta yer almaması bilgisayar bilimlerinin temel farkını oluşturuyor. Yazılım mühendisleri ve bilgisayar mühendislerinin, e, sektörde gerçek hayatta yapabildiği tüm işleri bilgisayar bilimcisi de yapabilmektedir. Bilgisayar ve yazılım mühendislerinin, e, gerçek hayatta kullandığı çözüm yöntemlerini geliştirmeyi, ilerletmeyi, e, ve teorik olarak ortaya koymayı hedefler veya var olan yöntemleri sorunları çözmek ve sistemleri daha hızlı, daha etkin, daha verimli kullanabilmek için, e, geliştirmeyi amaçlar. Böylelikle bilgisayar tabanlı tüm sektörlerde sorunların giderilmesini, var olan işleyişin daha az emek ve maliyetle yürütülmesini hedefler. Eğitimden bahsedecek olursak dört yıl süren bir lisans eğitim programı. Bölüm mezunları bilgisayar bilimcisi unvanını taşır. Eğitim dili yüzde yüz tamamen Türkçe olan bir bölümdür. Hazırlık programı okunması gerekliliği olmayan bir bölümdür. Dolayısıyla öğrenciler, kayıt yaptıran öğrenciler hazırlık okumadan bölüme direkt başlayabilirler. Fakat bilgisayar bilimleri bölümü eğitimi de kullanılan tüm kaynaklar ve literatür İngilizce olduğu için, e, belli bir seviyede İngilizce bilgisine sahip olan öğrenciler daha avantajlı durumdadır ve daha kolay, e, algılama gerçekleştireceklerdir. Bu nedenle İngilizce seviyesi yeterli olmayan öğrencilerin hazırlık okuması tavsiye edilir. Hem kaynakları anlamak açısından hem de bütün programlama dilleri İngilizceden esinlenerek oluşturulduğu için onları daha kolay anlayarak program yazmaları, e, İngilizce bilgisine bağlı olarak gelişebilir.
Bölümümüzün vizyonundan bahsedecek olursak, öğrencilerin var olan algoritmaları ve birçok bilgisayar sisteminde kullanılan yöntemleri analiz edebilmelerini, anlayabilmelerini ve yeni yaratıcı metotlar üretebilmelerini hedefliyor. Analitik öğrencilere analitik düşünme yeteneği kazandırmayı amaçlıyor. Sektördeki müşteri beklentilerini dinamik ve ikna edici bir şekilde bilgisayar tabanlı platformda gerçekleştirmelerini sağlayacak tüm bilgiyi öğrencilere sunuyor. Gelişmekte olan ve çok sayıda kullanıcıyı etkileyebilecek teknolojiler hakkında farkındalık kazandırıyor. Teknolojiler kendini yenileyen ve sürekli değişim içinde olan bir unsur olduğu için öğrencilerin yeni teknolojiyi takip edebilmesini ve kısa zamanda kavrayabilmesini e, amaçlıyor. Türkiye'de Fen Fakültesi adı altında bu isimle kurulan ilk bölüm olduğu için bir örnek teşkil etmeyi hedefliyor. Diğer bilgisayar bilimleri, bilgisayar programcılığı, yönetim bilişim sistemleri gibi bölümlere örnek olacak e, müfredat e, oluşturuyor ve bunu e, güncel teknolojiyi takip edecek şekilde her sene yeniliyor. Ders içeriklerine bakacak olursak fonksiyonel ve nesne tabanlı programlama dilleri C, C Sharp, Java, Python gibi, veri tabanı yönetimi ve veri tabanı sorgulama dili S Q L, web tasarım ve web programlama dilleri JavaScript, H T M L, C S S, P H P, Microsoft tabanlı nokta net gibi yeni teknolojiye ayak uyduracak ve yapay zeka algoritmaları geliştirmek için kullanılan veri madenciliği, makine öğrenimi ve yapay zeka dersleri, telefonda uygulama geliştirmek için mobil program geliştirme dersleri, Android tabanlı ve bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğinde ana derslerini oluşturan veri yapıları ve işletim sistemleri. İlk iki yılda öğrencilerin algoritma geliştirmelerini ve e, makine öğreniminde kullanılan birçok yöntemi daha iyi algılayabilmeleri için matematik tabanlı ve istatistik tabanlı dersler mevcut. Bunlar matematik, kalkülüs, ayrık matematik, istatistik ve olasılık, çok değişkenli veri analizi gibi dersler olmaktadır. Mezunların çalışma alanlarına değinecek olursak, öğrencilerimiz, mezunlarımız bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi ve bilgisayar programcılarının yapabildiği her şeyi yapabilir ve onların çalışabildiği her alanda çalışabilirler. Yazılım geliştirme, yazılım sınama ve doğrulama, yazılım proje yöneticiliği gibi ünvanlarda çalışabilirler. Bilgi teknolojileri I T departmanlarındaki tüm pozisyonlarda yer alabilirler. Bankaların, yazılım firmalarının, herhangi bir firmanın I T departmanında çalışabilirler. Güvenlikle ilgili network ile ilgili meslekler, ağ güvenliği uzmanı, sistem sorumlusu, şifreleme uzmanı gibi. Web ile ilgili web tasarımcısı, web sayfası bakım ve onarım uzmanı.
Güncel olarak son yıllarda popüler hale gelen ve şirketlerin aynı sektördeki diğer rakip firmalara avantaj sağlayacak bilgi üretiminde kullanmak üzere istihdam ettiği veri madencileri yine bilgisayar bilimcisinden olabilir. Bilgisayar bilimcisi de bu işi yapabilir. Bu şirketler spor, tekstil, elektronik pazarlama, reklamcılık gibi alanlarda hizmet verebilirler. Mobil uygulama geliştiricisi, oyun programcısı, siber güvenlik uzmanı ve şu anda henüz ismi konulmamış, gelecekte ortaya çıkabilecek tüm bilgisayar kullanılan mesleklerde bilgisayar bilimleri mezunu rahatlıkla çalışabilir. İş olanaklarına değinecek olursak bankaların teknoloji birimlerinde, kamu firmalarındaki bilgi işlem merkezlerinde, yerel, ulusal veya uluslararası yazılım firmalarında, telekomünikasyon, iletişim şirketlerinde, yazılım firmaları, oyun, bilgisayar oyun üretici firmalar, kurumsal sigorta şirketleri ve bilgisayar bilimcisinin niteliklerine, donanımına ihtiyaç duyulan her alanda mezunlarımız çalışabilirler. iki bin on altı yılından beri mezun vermekte olan bir bölüm olarak mezunlarımızın aktif olarak faaliyette bulunduğu şirketler hakkında bir örnek hazırladık, örnek listesi hazırladık. Bu örnek listesindeki şirketlere kısaca değinelim. Huawei, Türkiye İş Bankası, Etia Türkiye, Veripark, yine bankacılık sektöründen Türk Ekonomi Bankası, Philip Morris, Yapı Kredi, oyun sektöründen Riot Games, sigortacılıktan Aksigorta, Agito yazılım firması, Tuborg, e, aynı zamanda öğrencilerimiz yurt dışında Computer Science e, isimli bölümlerle daha kolay denklik elde edebildiği için e, itibarlı üniversitelerde çalışma fırsatı yakalıyorlar. Bunlardan bir tanesi Virginia Polytechnic Institute and State University, Uluslararası Biyotıp ve Genom Enstitüsü biyoinformatik çalışan öğrenciler için, Adres Gezgini, Lego Yazılım, Akbank, Softtech, I N G Bank ve FIBA Banka gibi e, şirketlerde öğrencilerimiz şu anda çalışmakta ve bunların daha fazlası da mevcut. Sadece belli başlı örnekleri listeledik. Neden bilgisayar bilimleri? En geniş yelpazede ve en yüksek oranlarda istihdam olanağı, sektörlerde ve piyasaya yön veren teknoloji gelişim merkezlerinde yer alma fırsatı, güçlü bir kurumsal altyapı, birçok işveren tarafından talep edilen ekip çalışması ve takım ruhu unsurlarına kolay uyum sağlama becerisi, sıklıkla ve her, her yerde kalifiye personel gereksinimi olması, yurt dışında akademik eğitim almak ve çalışma yapmak için kolayca denklik sağlanabilmesi, Neden Fen Fakültesinde bilgisayar bilimleri? Çünkü fakültenin en yüksek puanla öğrenci alan bölümü, fakültede istihdam olanağı en fazla olan bölüm, lisans mezuniyeti sonrası yüksek lisans ve doktora programları mevcut. Öğrencilerin özgeçmişine yazabileceği birçok bilgisayar, en fazla bilgisayar programı ve bilgisayar bilgisi eğitimi veren bölüm. Fakültede uygulamalı dersleri en yoğun olan bölüm, lab, ödev, proje gibi ve staj olanağı en fazla olan bölüm. Ee, Bilgisayar bilimleri hakkında tanıtımda yer alan bilgiler, aktaracağımız bilgiler şimdilik bu kadar. Herhangi soru, görüş ve önerileriniz için iletişim adreslerimiz, web sitesi, e-posta adresi, telefon ve faks numaramız ekranda mevcut. Bunların dışında tüm hocalarımızın web sitesinde yer alan kişisel e-posta adreslerine de mail yoluyla soru ve görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Aday öğrencilere, yeni üniversiteye başlayacak öğrencilere üniversite seçim sürecinde ve sınav sürecinde başarılar dileriz.